Arkadaşlar merhaba. Bugün güneşi gördük, dışarı çıktık. Sizlerle de paylaşayım dedim. Eskişehir'in Kanlı Kavak Parkı dediğimiz yer bugün çok güzel. Sonbaharın bütün güzelliği, bütün sakinliğiyle o kadar huzur verdi ki. Siz de görün, paylaşayım istedim. Hep beraber gezelim mi? Bir bakın şöyle etrafa. Doğa kadar güzeli var mı acaba diyorum. Şu doğanın verdiği, insana verdiği huzuru neresi veriyor? Şu güzelliğe. Hadi bir de köprüden geçelim mi? Çok keyifli ya. Bugün gerçekten çok keyif aldım.
Burası bizim meşhur porsuk çayımız. Önceden buralar yani çok da uzun bir geçmiş yok aslında. Şu gördüğünüz her yer bahçeydi. Domatesler, biberler, işte bütün sebzeler yetişirdi. İşçiler gelirdi buraya. Sonradan belediyelerimizin güzel çalışmaları aslında bu gördüğümüz yerler. Bizim çocukluğumuzda ya da gençliğimizde buralar yoktu. Sonradan yapıldı ve şahane bir yer oldu. Herkes yazın buralar şu pandemi dolayısıyla böyle, yoksa buralar o kadar kalabalık. Yazın herkes dışarılarda, bu kenarlarda gitarını alan, bağlamasını alan herkes buralarda vakit geçiriyor. Belediyemize teşekkür ederiz, bize böyle güzel yerler kazandırdı. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir Eskişehirimizin Kanlı Kavak Parkı'nı. Bugünlük bizden bu kadar diyorum. Şimdilik hoşça kalın, mutlu kalın.